Sevgili arkadaşlarım, yüzlüğe yuvarlama öğrenirken şeyle bir tablo çizin. Bakın 01'den 49'a kadar. Diğeri 50'den 99'a kadar. Niye farklı renkler? Çünkü görevleri farklı. Son iki rakama baktığınızda, bakınız bir sayının son iki rakamına baktığınızda, son iki rakam 01 ile 49 arasındaysa, tabii 49 da dahil olmak üzere, bu siyah gruplar yanındaki sayıyı büyütemeyen gruplar. Nasıl bakacakmışım? Bir kere sayıları 01'den 99'a kadar iki kategoriye, yani iki bölüme ayıracağım. İşe yarayanlar ve yaramayanlar diye. İşe yarayan taraf bu taraf. Kırmızılar. Siyahlar bir işe yaramıyor. Şimdi bir kere yüzler basamağı neresi? Bunu biliyor musun? Birler, onlar, yüzler. Ne diyorum? Yüzlüğe yuvarlarken sen son iki rakamı bir yuvarlak içine al. Bu 24 sayı doğrusunda 01 ile 49'un arasında mı? Ha.
Arasında.
Tamam. O halde bu iki rakam bunu nasıl yuvarlar? 2 mi olur? 1 yerinde mi kalır?
Yerinde kalır.
Siyahlar bir işe yaramıyor dedim. Buradan cevap 100. Hocam bir tane daha yapalım. Yapacağız örnek. Şimdi bak 49 sınırda bir sayı. 49'dan sonra 50'ye geçtin mi renkler kırmızılaşıyor. 49 da dahil olmak üzere bunlar yuvarlama işi yapıyorlar. Yapıyorlar ama yanındakini büyütemiyorlar. Yani bu da 100. Peki yuvarlayanlar nasıl oluyor? Bak. 50'yi gördün mü? 50. Bak kırmızı. Faydalı. Bu sayı yanındaki sayıyı bir tane büyütür. Şu 50. Bunu bir tane büyütürse 2 olur mu?
Olur.
Kendi de 0 0 olur. Bu demektir ki 150 en yakın yüzlüğe yuvarlandığında cevap 200'dür denir. Şu iki taneyi yuvarla aldığımda 75 mi? 75 50 ile 99 arasında. Kırmızı tarafta. Kırmızı taraf yanındakini büyütür. Kırmızı takım gibi düşün. 300.
43. Siyah tarafta. Siyah taraflar hiçbir işe yaramıyor gibi bir şey. Kendi kendine sıfırlanıyor bunlar. Ama 50 ve 50'den büyükler büyütüp sonra sıfırlanıyorlar. Tek fark bu. Bakınız 505. 05 nerededir? Tabii ki 01 ile 49 arasındadır. Bunlar faydasız. 5'i yazıyorsun. Bunlar kendi kendine sıfırlanıyorlar. Kimseye hayrı yok. 41. 41 kere maşallah. Nerede? Burada. Siyahların kimseye hayrı yok. 600. 49. Tam sınır ama faydasız. Bu da 600. Yani bu bunu büyütemiyor. 50. Kırmızıların ilk sayısı. Faydalıların ilk sayısı. Bu 50. Bunu büyütür mü? Bunu 8 yapıyor. Sonra kendi kendine sıfırlanıyor. Bak buna dikkat et. 975. Bu 9'lar. Dikkatli olacaksın. 75 büyütenler tarafında mı? Evet. Tamam hadi. 9'u bir tane büyüt. 10 olsun. Sonra da 2 tane 0 at. Bunu unutma. Bunlarda şaşırmayın. Anlaşıldı mı merkez? 4 basamaklarla devam ediyoruz. En çok da bunlar soruluyor. Şimdi son 2 basamağı bir seçiyorsun. 63. Kırmızılar tarafında. Doğru mu?
Evet.
Hemen yan komşusunu büyütür. Bu 1 yazılıyor. 3 yazılıyor. Sonra 0 0 yazılıyor. 50. Buna dikkat edin. Buna yıldız koyuyorum. 9'lar hep canımı sıkıyor. Canınızı sıkmasın diye özel olarak bunları anlatıyorum. 50 kırmızı büyütür. 50 bunu büyütür mü? Büyütür.
Büyütür.
10 olur.
Ama o şey olacağı için evet.
Eldesini buna verir. Bu 2 olur. Diğerleri sülalece sıfırlanır. Yani 1950 2000'e yuvarlanır. Bundan bir tane daha yapalım. Pekişmedi gibi. Bak 83'ü görüyor musun?
Hı hı.
Kırmızı tarafta. Bunu büyütür mü?
Büyütür.
10 olur. Ama ben hem 2 hem 10 yazamam. 10 olur. Eldesini buna verir. 9'larda bu durum sadece, diğerlerinde yok. Bunu 3 yapar. Gerisi sülalecek 0 0 0 olur.
Anladık mı olayı?
Anladık.
48. Kara listede. Kara liste kendi kendine sıfırlanıyor. Yanındakine faydası olmuyor. 5700. Fısır fısır. Bitti. Son. Ve can canlı soru. Buna da bir yıldız. Sen şu 57'yi bir seç bakalım önce. Kırmızı listede. İşe yarayanlar listesinde.
Evet.
Şimdi bunu büyütür mü?
Büyütür.
Bu 10 olur. Eldesini buna verir.
Tekrar o da oynar.
Bu da 10 olur. Oo, ortalık karıştı mı? Hayır. 10, 1, 2, 3, 0 atılır. 9957 10.000'e yuvarlanır. Yüzlüğe yuvarlanmak bu kadar. Altın bilgi neymiş? Son iki rakam. 01 ve 49 dahil olmak üzere bu kara listedekiler kendi kendine sıfırlanıyorlar, bir işe yaramıyorlar. 50'den başlamak üzere 99'a dahil olmak üzere bunlar faydalı. Yanındakini büyütüyorlar. Yani sıfırlanırken, ölürken organ bağışı gibi bir şey.
Evet.
Bu karalar organ bağışlamıyor. Kırmızılar diyor ki madem öleceğim, hı? Bir işe yarayayım. Organlarımı yanındakine bağışlayayım. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Hepinize başarılar.